Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen ücretsizlere bakalım. Bir mega kutumuz var. Hemen mega kutumuzu açmak istiyorum. Hemen açalım. İnşallah karakter çıkar, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Oo, yeni yeni kostüm gelmiş. Abi yapma ya. Bonnie. Bonnie'nin kostümü gelmiş. Müthiş ya. Hemen yanında Bonnie de var. Alalım. Hemen mega kutumuzu alıyoruz. Açtım. Açtım, 5 yazdı. Shelly'e verdi güç puanını. El Primo'ya verdi güç puanını. Buzz'a verdi güç puanını. Poco'ya verdi güç puanını. Yine çok kötü şeyler çıktı. Ben şunları alalım. Bugün Brawl Pass'te 15. kademeye geleceğiz. En az 15. kademe. Bir de kupa kasmamız lazım. Görev ve kupa. Zaten görev kasınca kupa geliyordu. Ben daha demin mega kutu açtım. 5 yazdı. Daha da veremiyorum. Sen de çalacaksın videoda. 9 düşman yok et 200. Hemen ama robot avından çıkalım. Ha, çıkalım. Evet. Robot avı değil. Avcılar değil. Hangisini oynayalım? Soygun oynayalım. Ya da bak. Ben bir şey yapıyorum. Hesaplaşmaya gireceğim. 9 düşmandı herhalde. 9 düşman yok edeceğim. Ve başlayacağız. Görevimizi yapmaya çalışacağız. Evet. Hemen girsin. Girdi. Vur vur vur. Al şunu, al şunu. Bu yakından çok hasar veren bir karakter. Mesela gelin bak. Bakın. Aha. Aa. Ama ya tek şey olduk. Bu olmadı ya. Olmadı. O dur. Tekrar oynayalım. Geri çıkmaya uğraşmayalım. Hemen. Yine şöyle gelmiş yalnız, çok süper karakterlerin kostümleri. Çok süper kostümler gelmiş. Evet, hemen şu şeyimizi alalım. Gio gel. Gio gel. Abi, abi yapma. Abi direkt o 3'e koştu. 3'e koştu. Hemen sağlık.
Abi gelmesin o. Hı. Ben şu beleşi alıp kaçıyorum abi. Pusacağım. Hı. Pustum. Edgar oldu. Evet. Edgar'dan kaçmam lazım. Ya Edgar'ı öldürmem lazım ya da kaçmam. Büyük ihtimalle bir yere pustu. Ben de bir yere pustum. Şu altlarda, şu köşelerde, şuralarda. O yüzden aa geliyor. Aa Baran'mış. 10 yükle Baran. Abi oradan nasıl vurabilir bizi? Duvarın arkasındaydık. Bilmiyorum ama ikinci olduk. İyidir. Ve 250 geliyor. Aa. Hemen çıkalım. Bir daha gelelim. 128 total. Çok iyi. Bayağı iyi. Hemen bir daha girelim. Orta büyük. Orta büyük. Ortada büyük ve iyi şeyler var. Gel abi. Abi yapma. Hayır. Oraya niye gidiyorsun ya? Oraya yaptı ya. Neyse. 250 şey kazandık. Yeni karakter geliyor. Bo geliyor. Büyük kutu. Al sen aç. Kardeşim biraz şanslıdır, ona verdim. Gözünü kapat. 3 tıkla yapacağım. 1, 2. Aç. Niye 6 tıkla yaptın? Niye 6 tıkla yaptın yani? Niye 3 tıkla değil de 6 tıkla yaptın? Neyse. Şansımız yaver gitmedi. Savaşçılardan ne gelmiş?
Sigara tek. Görevlere hemen girelim bakalım ne yapmışız. 3, 2 düşman mı yok etmişiz? Yok, bu görevi yapamayacağım ama. 8 savaş kazan 500. İyi, bunu yapalım madem. Ama bunu farklı bir şeyle yapmak istiyorum ben. Dynamite yapmak istiyorum. İlk kez gireceğim. Yine bir şey. Bu ne? Şey mi? Abi direkt aynı. Kral, kral yok. Abi her taraftan geliyorlar ama ya. Böyle bir şey mi olur? İlk hiç kimse oynamıyor mu bize?
Ay.
Abi ben nasıl yeneceğim o zaman? Tek kişi miyim? Herkes tek kişi mi? Gel bak. Şuraya bir tane atalım. Çok kötü bir şeymiş ya. Herkes tek olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden ben başka bir görev yapmak istiyorum. Kazanmadım. Yani. 100. İyi, bunu yapalım.
Dedim yani.
Evet, seviyendi. Evet, bizim şey. Bak şimdi. Al şu bombayı kardeş.
Ben bunu Çağlayan hesabını da yapmıştım buradaki.
Ben de. Ben bro.
Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım vardı, çalındı.
Çalındı hesabımız gelin. Ama biz de hesap çalarız vallahi ona göre. Adam akıllı durun, durdurturuz.
Ama sonra adam oyunu sildi.
Anne. Anne. Ya yapma ya.
Hadi biraz dayan. Dayanman lazım El Primo. El Primo'nun da 7500 canı varmış ha. Neredeyse 10.000 canı. Bizim kaç canımız? 33.000 mi? Yok artık. O kadar var mı? Ben El Primo seçeceğim. Oo, onun da var bayağı. Onun da var bir.
Zorluk normal bir de artacak bu. Normal zor, çok zor.
Uuu, tek. Gel vur. Hayır, şu ultiyi sakla. Şunu al sen, bir daha da doğma. Al sen, bir daha da doğma. Ha, doğru. Ay, doğru dedim. Şunu robota atmam lazım bu ultiyi. Gel robot, nereye gidiyorsun? Selam robot. Ben Tobot.
Vur, vur,
Bekle, bekle. Biraz bekle. Canı yarıya indi. Hemen biz bu robotu öldürüp gelelim.
Arkadaşlar yok ediyoruz.
Vur! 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 Çabuk, ölmememiz lazım. Hayır. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hayır, ölmemem lazım. Bir tane ateş etsen robotu yeter ya. Hayır, ölme. Hayır. <coughs> Hayır ya. Hayır hayır, yapmayın ya. Yapmayın. Robotlar. Allah rızası için. Vur robotu. Vur robotu. Ya senin yapacağın işin ta Allah. Ya abi. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ben şunları geberteceğim şimdi. <laughs> Şu adamın hesabını çalacağım. Bay bay.